Alaçatı'ya geldim. Sörf okullarının olduğu yerdeyim. İsmi Apo. Burada kendisi sörf eğitmeni e, ve bunun için ta Afrika'ya gitmiştin eğitim almaya, değil mi?
Tabii Güney Afrika'ya, Cape Town'a gittim.
Ya Mardin'den çıkıyor arkadaşımız, geliyor şu tepenin birinde bakıyor sörfçülere, aşık oluyor. Diyor ki ben sörfçü olacağım. İnanılmaz muazzam bir başarı öyküsü var. Kesinlikle e, takip edin ve izleyin derim arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Dostum çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
Vallahi görüşürüz.
Gerçi ayağına sağlık.
Burası konaklama için pek uygun değil. Aslında benim için uygun, rota için uygun değil. Köpek çok var burada. Biraz daha ileri gideceğiz. Birkaç tane plaj var, koy var. Oralara bakacağım. Uygun bir yer seçip kalacağım. Rotacığım bir bakayım etrafa. Hı. Şuraya çekeceğim. Bu geceyi burada geçireceğiz. Eğer hoşumuza giderse bir süre kalırız. Yoksa yarın buradan ayrılırız. Şöyle göstereyim. Muhteşem bir gün batımı vardı az önce. Battı ve dolunayı görüyor musunuz? Güneş batıyor, dolunay çıktı. <laughs> Gel bakalım dışarıda. Gel oğlum. Beni yalnız bırak. Güzel değil mi? He? Hı? Değil mi? Acıktın mı sen?
Evet, bu arkadaşlarımız Almanya'da yaşıyorlar. Ee, ve Almanya'dan takip ediyormuş beni kendisi YouTube'dan.
Evet, hayranıyım zaten, çok hayranıyım.
Ve beni görünce çok sevindi.
Çok sevinç oldu.
<laughs> O da karavan hayatı hep istiyormuş. Ondan dolayı zaten takip ediyormuş beni. Ee, ve kendine bir karavan almış. dört çeker, dört çarpı dört Ford Karavan bir karavan almış. Almanya Türkiye'ye getirecekmiş.
Evet, aynen, aynen.
Ya Alman Almanya'da da daireleri varmış bak.
Senin sayende. Bak bak bak. Fazla söyleme o kadar. Bak ne diyor Finanzamt.
<laughs> Diyor ki dairelerimi kira verdim, artık diyor ikinci baharımı yaşayacağım.
Finanzamt. <laughs> Aynen.
Bundan sonra hayat bana güzel.
Aynen.
Kesinlikle geç de olsa sonunda doğru yola girdi arkadaşımız. Umarım her şey gönlünce olur.
Allah herkesin görsün.
Aa, hadi kızlar, tadını çıkarın hayatın.
Sağ olasın kuzum.
Oo, şu güzelliklere bak ya, bak ya.
Canım ya, canım ya.
<laughs> Vallahi canım çok teşekkür ediyorum.
O senin güzelliğin. Görüşeceğiz,
Ben teşekkür ediyorum.
<laughs> Görüşürüz.
görüşeceğiz. Çok teşekkürler.
Bu arada kahven süperdi.
Rica. Teşekkür ediyorum. Afiyet olsun.
Herkese tavsiye ediyoruz kahveyi.
Oh mis mis.
İçmeden gitmeyin.
<laughs> Reklam reklam. <laughs> Oo. Bu sefer gerçekten çok lezzetli oldu. Yapa yapa ayarını da tutturabiliyorsun <laughs> artık. Çok güzel, beğendim. Bundan sonra artık sürekli düdüklüde balık olacak.
Yaprağı. Valla sağ olsun kendi e, üretimleri olan zeytinyağı, domates sosu, e, defne yaprağıydı değil mi?
Evet.
Defne yaprağı.
Evet.
Bir de tarhana e, getirdiler bana. Bunları kendileri üretiyorlar. E, neydi bu sizin olay?
E, İyimser Abla sosyal girişimi aslında. E, kimisi bahçemizde kendimiz üretiyoruz, kimisi kadın kooperatiflerinin ürünleri. De, amaç kadın kooperatiflerini desteklemek amaç.
Valla çok güzel ya. Harika. Çok beğendim.
<laughs> Güle güle kullanın.
Teşekkür ediyorum.
Ve Baran abiyle kahve içmeye geldik.
Görüşmek üzere. Umarım.
Öğrencilerim Rusya'dan geldiler. Şimdi Baran abi ziyarete geldik ve kahve yapıyoruz.
Evet. Evet, uluslararası çalışıyoruz. <laughs>
Aynen, uluslararası çalışıyoruz valla.
Do your best. I'm doing my best.
<laughs> Hello.
Hi. Um, hello.
He has a very good um, Instagram.
Birlikte geldiler ve bugün Dünya Kahve Günü ve gerçekten şu anda da onun hakkını veriyoruz. Uluslararası her ülkeden bir arkadaşımız var şu anda. <laughs> Evet.
International Dünya Kahve Günü kutlamaya geldik valla.
Evet. Bugün Dünya Kahve Günü'ymüş. Aslında bizim için her gün aynı gün. Dünya Kahve Günü yine de kutlu olsun. <laughs>
Idea about the coffee, that's how you like it. <laughs>
Thank you so much. Delicious.
Neyse onu.
Harika olmuş. Eline sağlık abi.
Oo, afiyet olsun.
So you can say you can drink and
Ah,
Hı.
tell you.
I like it.
<laughs>
I like it.
To International Coffee Day.
Hmm.
Yes.
Dostlar, burada dördüncü günüme girdim. Bugün günlerden cumartesi. E tabi hafta sonu olduğu için yakın çevrede böyle insanlar buraya gelip e, denize giriyorlar günübirlik. Onun dışında e, gördüğünüz gibi etrafımda çadırlı arkadaşlarımız var. Bunlar da gönül bağı kurduğumuz insanlar ve buraya geldiler. Birlikte kamp yapacağız.
Evet, bu arkadaşımızın biri ismi Pınar. İzmir'de yaşıyor. Bu aralar şu gördüğünüz çadır onun çadırı.
Evet.
Ve burada bir gün bizimle birlikte zaman geçirecek. Bir gün diyorum da belki bir haftada kalır gibi geliyor.
Kalabilirim.
Ha, işte ne güzel, süper o zaman, harika.
Yani şu durumda kalacağım galiba. <laughs> Evet.
Ee, bu dostumuz da e, hobi olarak fotoğrafçılık yapıyor. Çok güzel bir fotoğraf gözü var. Ee, birkaç fotoğrafımı çekti. Yakında paylaşıyor olacağım bunu sizlerle.
Gün batımı ağaç.
Fatih ben.
Evet, ismi Fatih. Hoş geldin Fatih.
Hoş bulduk. Merhabalar. Herkese sevgiler.
Fatih burada kamp yapacak, gidecek, öyle e, ziyaretimize geldi yanımıza.
Ben buralıyım.
Evet, bu dostlarımız da böyle karavanlarıyla geldiler buraya. Bir iki gün komşu olacağız birbirimize. Yeni el emeğiyle yaptığı karavanları bir aydır bu karavanla yola çıkmışlar. Onlar da artık tam zamanlı bunda yaşayacaklar. Evlerini falan boşaltmışlar. Artık tüm evi bu karavan arkadaşlar.
Yani şu an içeride
İki kişi için ideal ve çok güzel bir karavan. Rengarenk, bak gördüğünüz gibi her şeyini kendileri yapmışlar. Efendim merhabalar.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yemek yediler de şimdi bulaşıkları yıkıyor. <laughs>
biraz yerleşme çabası içerisindeyiz ama.
Evet evet, yerleşin. Yerleşin, nasıl olsa burada. Rota çok meraklı. Böyle yeni birileri geldiği zaman hemen gider. Ara. Hoş geldin. Evet, Pınar arkadaşımız çadır konusunda çok acemi. Daha yeni yeni başlıyor bu olaylara.
<laughs> Hayır, alakası yok.
Yani biz olmasak ne yapardı bilmiyorum da çadırı tek başına... Aa, eti puf, bak şimdi beni can evimden vurdun kız.
Eti puf aldım. Ya.
Yapma böyle şeyler ya.
Biliyorum çünkü senin sevdiğini. Bak bir sürü eti puf aldım.
Vay canım benim ya. Bak görüyorsunuz değil mi? Ne kadar düşünceli bir arkadaşımız.
Ya.
Neyse, yardım ettik de çadırını kurduk. Öğrettik de çadır nasıl kurulur, nasıl kurulmaz diye eksileri artıları anlattık. Umarım ufak da olsa bir, e, bir şeyler faydamız olmuştur yani.
Teşekkür ederim. Çok çok faydanız oldu.
Gerçekten.
Birçok şey öğrendim senden.
Tabi tabi bakın bu bir tane uyku tulumu var.
Evet.
Altında da şöyle incecik bir matı var.
Evet.
O bir de kitap da okuyor. Arkadaşımız çok kültürlü. Sağlığına çok dikkat ediyor. Çok sağlıklı bir arkadaşımız. Gördüğünüz gibi eti puf, çizi. Öyle.
Biz kremi unutmayalım.
Bir de fıstık, biz krem de var. Bu kadar sağlıklı beslenmeyi nasıl başarabiliyorsun ya?
Neler neler. Yani bu kadar sağlıklı beslenip bu kadar fit kalabildiğime inanabiliyor musun ben?
Evet gerçekten. Yani çok fit. Arkadaşımız o kadar zayıf ve düzgün fiziği var ki doksan altmış doksan.
Kesinlikle net.
Evet net yani.
Net yani bunlar ölçülmüş.
Bakmayın kamerada biraz şey olabilir ama yanıltıyor olabilir sizi.
Evet.
Öyle değil yani gerçek.
Yani şu an sen alttan çekiyorsun ben.
Evet, göbekli gezginler dün yanımıza geldiler. Araçüstü çadırları var. Komşu olduk dün gece.
Hemen şuradayız.
Evet. Geç saate kadar birlikte ateş başında oturup keyifli sohbetimiz oldu. E, sabah da kahve demledim. Şu güzel manzaraya karşı
Evet.
Evet, gönülle yapılmış bir kahve bu. Ve şimdi kahvemizi dolduracağız. Hep birlikte sabah kahvemizi afiyetle yudumlayacağız. Şu, şu akışın güzelliğine bir bakın ya. Bakın bakın ya. Oy oy oy, kurban olurum ben sana. Vay vay. Afiyet olsun bak. Şu manzaraya bak bak bak.
Abi şöyle manzarayı göstereyim.
<laughs> Ee, aldı başını gitti. <laughs> Evet bak.
Evet.
Bu da Ulaş arkadaşımız. Kendisi iki bin otuz beş yılını görmüş <laughs> modern maço erkek.
<laughs>
Evet. <laughs> Nasıl hoşuna gitti ya. Pınar arkadaşımız.
Evet. Ah, mis. Evet.
O da çok çılgın
Selam.
Merhaba.
Ve
bir şehir gezgini. <laughs>
<laughs> evet. Ama onun kahvesi yok. Ama bardağı yok çünkü o.
Evet. O, o aç karınla kahve
<laughs>
Kahve içemiyorum.
içmeyi sevmiyormuş.
Ha,
Çünkü midesini rahatsız ediyormuş. Çok hassas bir midesi var arkadaşımızın.
evet.
Biz de hani
Ama bu aşkla yapılan kahve olduğu için mideye çok zarar vermez.
Ay, aa, evet,
bence bence de
<laughs>
onu nasıl es geçtim?
kesinlikle kahve aç karınla ne yapıyor biliyor musun?
Evet.
Bağırsakları hur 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 çalıştırıyor.
Çalıştırıyor. <laughs> Ama bu,
<laughs>
İhtiyacımız vardı.
bu ortamda da çok çalıştırmayalım.
Evet yani evet evet arkadaşımız öyle.
<laughs> Evet.
Onlar da bugün hepsi
Çok güzel oldu. Sen kesersin.
akşama arkadaşlar gidecekmiş. Normalde bir gün daha kalacaklardı da geri vites yaptılar. Neymiş?
Akşamdan bu sabah ne değişti acaba?
Hmm.
Evet, ne değişti? Gece ne düşündün de Ulaş hemen kararını değiştirdin?
He.
Ya bir insan bu kadar mı tutarsız olur? Dün akşam otururken ya yarın da kalırız falan dedi. Sabah kalkınca çadırını topluyor.
Şimdi hemen geri vites.
<laughs> Aynen.
Bir de sabah ilk işi çadırı toplamaktı
<laughs>
Evet, ilk işi
Ama
biliyor musun?
yani.
dün şeydi herhalde, şarabın etkisinden.
Ay, şey, gece ben ne söyledim hemen toparlanmam lazım.
Olabilir. <laughs>
<laughs>
Vazgeçmemek için ilk iş bir de dediğin gibi.
Evet. Ee, bu dostumuz da diş hekimi.
Evet. Dişçi Beyza Ece Kılınç.
Ee, evet, şu an video çeken arkadaşımızın sevdiceği olur.
Evet.
O da kendini göstersin.
Aynen öyle. Biz göbekli gezin şöyle.
Evet.
<laughs>
Göbekli gezginler. Onun için de göbek bırakmak zorunda kalacaklar. Yani sırf isme <laughs> ismi göbekli gezgin diye göbek bırakıyorlar.
Ya <laughs> eritemiyoruz zaten. Spora gidiyorsun.
Bence yine isim kalsın da göbekleri eritin siz.
E, ya işte sabah.
Ee, bu dostlarımız da bir karavan almayı düşünüyorlar. Şu anda araçüstü çadırları var. Ee, diş hekimliğini de bırakmak istiyor, istifa etmek istiyor. Öyle bir sene iki sene yola çıkıp o bir, se- bir sene minimum bir sene, o bir sene sonrasındaki ruh hallerine göre devam ya da tamam diye bir karar verecekler.
Mesela.
Vallahi ne diyeyim, umarım her şey böyle içinizden nasıl geliyorsa öyle gelişsin. Zaten yoldayken yol sizi şekillendiriyor. Ne şekilde ilerlemenizi de e, görmüş oluyorsunuz.
Aynen öyle.
Öyle. Sizleri tanıdığıma çok memnun oldum.
Biz de çok memnun olduk.
Evet.
Şöyle de Ben de durayım.
Şimdi arkadaşlar dün Çeşme'den bir ziyaretçimiz geldi. Asucan diye bir mekan var. E, atom yapıyormuş böyle. Bu bölgede çok meşhurmuş da. Bu bölgede birçok yer biliyor o a, mekanı. Atomdan böyle tavuktan bir şeyler yapılıyormuş. E, dün kendisi gelip ziyaret etti. Baran lütfen e, yarın gel misafirim ol dedi. Ben de e, okey dedik, geliriz dedik. Birkaç arkadaş buradan basıp oraya gideceğiz. Merak ediyorum şu meşhur atom nasılmış. Gidip e, yiyeceğiz ve bunu da sizlere göstereceğiz. Haydi gidelim.
Hadi yola. <laughs>
Hazırlandık, çıkıyoruz. Şu anda saat on, on birde açılıyor orası. Ee, en azından kahvaltı niyetine de orada karnımızı doyurmuş olacağız. Ee, gün ortası sıcak olmadan hemen bir saat içerisinde dönmeyi düşünüyoruz. E, şimdi rota araçta kalacak. E, camları şu şekilde açık bırakıyorum, bütün camları. E, izolasyonda olduğu için terasta ve yan duvarlarda filan aracın içi e, serin oluyor aşırı. E, rotada zaten şu anda uyku saati, gördüğünüz gibi uyuyor kerata. Hiç hissetmeyecek bile gidip geldiğimi. Canım benim, baksana ya şu tatlılığa bak. Bazen kıskanıyorum ya, öyle bir rahat yatış. Çeşme'nin yazın nüfusu bir buçuk milyona kadar çıkıyormuş. E, kışınsa ise bu rakam kırk bini buluyormuş. E, genelde Çeşme'de yazlık, yazlıkçılar e, bulunuyormuş. Öyle çevre illerden, İstanbul'dan ağırlıklı yazın buraya doluyorlar. Şu anda bu mevsimde çok güzel her yer. Cezayirli Gazi Hasan Paşa'nın çok enteresan bir hikayesi var ve bir aslanı varmış. Şimdi gelin bunun hikayesini sizlere okumak istiyorum. Ee, Cezayirli Gazi Hasan Paşa, Çeşme Kalesi bin sekiz yüz, bin beş yüz sekiz yılında Osmanlı İmparatorluğu ikinci Beyazıt tarafından yaptırılmış şu kale arkadaşlar. E, Derya Cezayirli Gazi Hasan Paşa bin yedi yüz on dört bin yedi yüz doksan Osmanlı İmparatorluğu'nun Akdeniz'de egemenlik kurmuş en büyük amirleri arasındaymış. Yani bayağı büyük bir amirmiş arkadaşımız. Nerede kalmıştık? Evet. Sadrazamlığa kadar yükselmiş ve bin yedi yüz yetmişte Çeşme Körfezi'nde gerçekleşen Osmanlı-Rus Deniz Savaşı'nda büyük K K burada R'yi kaldırmışlar. Çıkmış, kahramanlık gösterdi. <laughs> Afrika'da küçücük iken yanına alıp büyüttüğü arslanı ile dolaştığı için Avrupalı ressamların yaptığı tablolara ve heykellere konu olmuştur. Vay be, aslanla dolaşıyormuş bu arkadaşımız. Allah rahmet eylesin. Bu hikayeyi de birlikte öğrenmiş olduk. Cezayirli Gazi Hasan Paşa'yı da tanımış olduk.
Ben buraya yaklaşık bir sekiz dokuz sene önce gelmiştim ama buranın Çeşme olduğunu, yani isimleri unuttuğum için ben aslında Türkiye'nin birçok yerinde böyle hani gittiğim gördüğüm birçok yer var ama isim olarak aklımda tutmuyorum açıkçası. Ee, Çeşme'de onlardan biri. Gelip şu kaleyi burayı gördükten sonra ben buraya gelmiştim on sene önce dedim az önce. <laughs> Çok güzel. Çünkü sen göbeğini eritmek istiyorsun. Gerçi fazla biliyorsunuz para cezası var. Yanındaki de eşi Türkiye Cumhuriyeti. Can abimiz Deniz geldi. Biz biraz erken geldik mekana, on birde açılıyormuş. İnsan oturunca böyle yemek bekleyince o dakikalar var ya, inanılmaz daha da çok sizi acıktırıyor. <laughs>
Halimizden belli.
Özgüvene bak ya, patates yiyorlar. <laughs> Ve geldi atomlar.
Köfte ve tavuklu var. Sosu enfes görünüyor.
Evet. Görüntüsü çok güzel. Farklı sosları var.
Abi ne var bunun içinde? Acayip bir şey.
Harika.
Nasıl?
Muhteşem. Gerçekten süper.
<laughs> Ulaş, <laughs> kıtlıktan çıkmış gibi yiyorsun. Ekmeği bitirdim bile.
Harika. Vallahi
Nasıl?
müthiş abi.
İçindeki mezeler, soslar falan gerçekten.
O nasıl bir yeme tarzı öyle ya? Bak Pınar arkadaşımız bir de normalde zayıflamak istiyor. Özellikle vurguluyor bunu.
Ya bana.
Şu ne ya? Normalde bir ekmek geliyor yanında.
Hayır, ben yemeyeceğim.
İkinci ekmeği istedi ya. Bunu bitirdi, bir de bunu yiyecek. Bu da kocaman tabak. Yuh sana.
Yemeyeceğim, yemeyeceğim, hayır.
<laughs> Bu tatlış mekanın kurucuları ve sahipleri. Ee, biz gerçekten anlatılan kadar e, lezzeti e, güzeldi. Daha doğrusu daha fazlası. Bir de şeyler o kadar büyük ki porsiyonlar bitiremedik ya açıkçası. E, paket yaptırıp sonra akşama doğru tekrar yiyeceğiz. Bugün yemek yapmakla uğraşmayacağım. Çok güzel. Teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun. İyi ki varsın, iyi ki buradasın.
Afiyet olsun.
Vallahi peki Asucan, mekan ismi Asucan ya. Bunun bir hikayesi var mı?
Evet, tabii ki.
Neden Asucan?
Çünkü birbirinden ayrılmayan bir çift. Her yerde birlikte çalıştık. otuz yıldır beraber hiç ayrı yerlerde çalışmadık. Onun için bize herkes Asucan.
Asucan. Mekan
Evet.
Evet.
ismi de Asucan olarak kaldı.
Evet, onun için Asucan oldu.
Bu bölgede bilmeyen yok yani. Asucan dediğiniz zaman herkes size gösterir.
Evet.
Asu ablamız, Can abimiz.
Evet.
Çok da tatlı bir çiftimiz böyle ve
Sağ olun, o sizlerin güzelliği, sağ olun.
Teşekkür ederiz.
mutfakta da kendileri yapıyorlar. Yani kaç yıllık mekan burası?
Evet. on beş senelik.
on beş senedir her şeyi mutfakta kendileri yapıyor. Çok
Evet.
Biz teşekkür
teşekkür ettim abi.
Biz de çok teşekkür ediyoruz.
ederiz. İyi ki, iyi ki geldin.
İyi ki geldin.
İyi ki ziyaret ettin.
Bu arkadaşlarımız da bir karavanı var. Haftaya eğer müsait olursalar yanıma gelecekler. Orada bir gün komşuculuk yapacağız.
Evet.
Evet.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
<laughs>
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Rotayı özledim. Şimdi uyanmışsa beni arıyordur. Gittiğimde de kızacak mı?
Oğlum. Uy, özledin mi babayı sen? Hı? Hı? Hemen hemen geldik.
Teşekkür ederim.
Evet, bakın kimler gelmiş ziyaretimize.
Merhaba.
Bu tatlı çiftimiz burada Alaçatı'da yazlıkları var. Ee, gelmişler. Hanımefendi karavancı, beyefendi denizci, tekneci. Bir yat tekneleri varmış, satmışlar. Şimdi karar veremiyorlar. Tekne mi alsak, karavan mı alsak? Beyefendi ısrarla karavan, hanımefendi şey pardon, karavan, tekne.
<laughs> Karavan.
Mouse'tan yapıyorsun galiba.
Ben <laughs>
Karavan, karavan.
Bence sen bir tekne, sen bir karavan, böyle ayrı ayrı takılın.
İnşallah.
O şekilde.
İnşallah.
Umarım her şey gönlünüzce olsun.
İnşallah.
Ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Bu hanımefendi de Antalya'dan gelmiş buraya Alaçatı'ya tatile.
Ellerinize sağlık. Evet. Ben hem tekne hem karavan ikisini birden istiyorum.
O ikisini de.
<laughs> İnşallah, inşallah hayaller.
Vallahi para çok galiba. <laughs> İnşallah. Görüşürüz.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Ellerinize sağlık.
Evet. Kendini çekiyorsun şu an. <laughs> Ya Pınar arkadaşımız böyle gerçekten çok enteresan ve çok şakacı bir arkadaşımız.
Makineyi bilmiyorum.
Ee, Baran dedi canım karpuz çekti dedi. Sende karpuz var mı dedi. Ya dedim ki sen yeter ki iste ben sana yaratırım dedim yani.
Cansın.
Neyse ona kısmetmiş. Bu karpuzu üç aydır yanımda taşıyorum ben. Böyle üç aydır benle nereleri gezdi bu canım karpuzum. Kısmet bugüneymiş e, bu arkadaşı kesmek. Şimdi kesip buradaki e, komşularla birlikte afiyetle yiyeceğiz. Bakalım karpuzun durumu nedir? Hani üç ay bir yolculuğun ardında o kırmızı.
Kelek çıktı bence.
Hmm. Çok kırmızı değil ama yine de iyi iyi, fena değil.
Oo.
Bıçağı vurunca eğer karpuz direkt böyle yarılıyorsa bilin ki tadı tatlıdır. Umarım beni yanıltmaz diye düşünüyorum ben. İlk testimizi şu karizmatik yakışıklı arkadaşımız test etsin. Bir ısır bakayım böyle.
Sesi duydunuz mu?
Hı. Wow, çok güzel.
Tadı nasıl? Vallahi güzel mi?
Hı. İ- İçi, içi de geçmemiş.
Ha, şakacık yapmıyorsun ya. İçi de geçmemiş.
Aa, doğru oynuyorum yani.
Şimdi niye ben test ettiriyorum ki abi, en güzelini sen.
<laughs> Biraz kelek gibi görünüyor sanki ama
İnan çok güzel. Çok tatlı değil.
tam yerinde tadı.
Orta şey, tam yerinde böyle ye ye seni boğmaz.
Evet, misafirlerimiz bekliyor.
Hı. Arkadaşlar da üzüm getirmiş. Kendisi bağlarından toplamış.
Hmm.
Öyleymiş. Ben öyle diye söylediler bana. Belki olmayabilirdi ama sonuçta ne bağ, hangi bağ olursa olsun. Bir bağdan kopmuş yani.
Sonuçta bağdan yani. Tarladan geldi abi.
<laughs>
Organik yani bu. <laughs>
Evet, dostlarımız gidiyor. Bir gece kaldılar. Evet, malum yarın pazartesi mesaisi başlıyor. Ee, güzel, keyifli bir gün geçirdik canım benim.
Çok keyifliydi.
Tekrar beklerim.
Ay, her şey için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.
İzmir'e hemen en kısa zamanda bekliyoruz.
Evet. Evet Ulaş. Gel gel, hiç kapatma gel. <laughs> Dostum görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Kendine iyi bak. Temizler ya. Ne kadar temizler bak.
Ya araba. <laughs> Baran ya.
Ee, açıkçası sevdim burayı. Ee, gerek sakinliği benim çok hoşuma gitti. Çok sakin bir yer. Ee, kumsalı da çok güzel. İncecik böyle kumu var. Denizin dibi de çakıl falan değil, taşlık değil. O da incecik kum. Ve çok temiz bir suyu var. Ee, bir anda derinleşmiyor. Biraz yürümeniz lazım derinliğe ulaşabilmek için. Ve suyu da gayet güzel. Çok serin değil. Böyle girdiğinizde üşümüyorsunuz. En azından ben üşümüyorum. Belki alışık olduğumdan da olabilir. Ama Azmak denizini suyla kıyaslarsak neredeyse aynı su sıcaklık seviyesi. E, buranın ismi Ovacık Köyü Azmak mevki olarak geçiyor. Halk plajı olarak geçiyor burası. E, şu taraf Çeşme tarafı. E, bu taraf Ovacık Köyü, sonra Alaçatı. E, burada hemen yan tarafta Bohem Beach var. Sezondan dolayı şu anda kapalı. Burası gayet geniş bir alana sahip. Arkalar böyle uçsuz bucaksız böyle e, kumdan ufak ufak tepeler böyle. E, çadır kurmak için ve karavan konaklamak için uygun bir yer. Ben geldiğimden beri burada bir aile var. Üç gündür buradalar. Herhangi bir sıkıntı yaşamadılar. Ee, eğer hani yolunuz buraya düşmek düşerse ya da buraya gelirseniz burada gönül rahatlığıyla çadırınızı da kurabilirsiniz. Karavanınızda da konaklayabilirsiniz. Sadece e, temizlik konusunda biraz duyarlı olalım arkadaşlar.
E, çöp.
Tenekeler de var burada. E, belediye rutin gelip burada çöpleri de alıyor. Alışveriş için en yakın yer Ovacık Köyü. O da e, bir saat yürüme mesafesinde, on dakika arabayla bir mesafede. Şurada da bir e, market var. O da bir yirmi dakika otuz dakika yürüme mesafesinde. Öyle arkadaşlar, ben bir süre daha buradayım. Buradan artık ne zaman ayrılırım bilemiyorum. Yani açıkçası Şey var ya, Türkiye'nin hani sürekli Türkiye'de gezip dolanıyorum ya ben. Böyle hani gideyim şurayı da göreyim, zaten çoğu gördüğüm yerler, kaldığım yerler, hep aynı yerlere dönüp dolanıyorum. Ee, onun için pek böyle heyecan uyandırmıyor. Ay gidip şurayı da görsem, şurada kalsam falan değil. Çünkü aradığım her şey burada var. Gittiğim yerlerde, zaten kaldığım yerlerde e, eğer e, huzuru buluyorsam, e, keyfim de yerindeyse, doğada istediğim gibiyse, bak şimdi denizin maviliği, gökyüzünün maviliği, kumsalın güzelliği, sakinliği, bu yetiyor bana. Buradayken huzurluyum. Tek başıma, tek başıma bile keyif alabiliyorum, kendimden sıkılmıyorum. E, ortam da güzel olunca kal, niye çıkayım ki buradan? <laughs> Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Bir sonraki bölümde bakalım e, neredeyiz? Burada mıyız? Başka bir yerde miyiz? Sürpriz olacak artık. E, her şey gönlünüzce olsun. Görüşmek üzere.